Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün size Bursa'dan çok güzel bir mekandan bir vlog çekmek istiyorum. Setbaşı temenyeri olarak bildiğimiz yerin üst tarafında eskiden padişahların av köşkü olarak kullandıkları Hünkar Köşkü diye bir yerdeyim. Müzeleştirilmiş, daha sonra av yemeklerinin de sunulduğu çok güzel bir restoranıyla, güzel doğasıyla ve tarihi yapı atmosferiyle otantik bir restorandayım. Buradan size küçük küçük videolar çekmek istiyorum. Hemen girişte bahçe kapımızın yanında sevgili Atatürk'üm iki güzel tam boy e, fotoğraflı resimleriyle diyelim, fotoğraflarıyla bizi karşılıyor. Şurada da çok çok güzel bir yazısı var arkadaşlar. Önünde bulunduğum yapı, av köşkü olarak kullanılan yapı bin sekiz yüz kırk dört yılında Salih Bey tarafından av köşkü olarak yaptırılmış. Ee, ilk kullanan padişah Abdülmecit, Abdülaziz ve beşinci Mehmet Reşat Paşa. Gezdik, müze olarak dönüştürülmüş. Harika. Padişahların özeli, mahremi, odaları, yemek salonlarıyla bütünleşmiş harika bir yapı. Ama içeride fotoğraf ve video çekmek yasak olduğu için size böyle kısa kısa bilgiler verip sonraki broşürden de sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Atatürk en son bin dokuz yüz yirmi iki yılında gelmiş. En uzun kaldığı dönem. O tarihe kadar da dört kere gelmiş. Her gelişinde de burada manevi kızları Ülkü ve Sabiha Gökçen'le birlikte yatak odalarında bulunduğu, burada yaşadığı, dinlendiği bir e, yapı. Daha sonra restore edilmiş, restoranlar eklenmiş, bahçesi güzelleştirilmiş, müze haline getirilmiş ve kullanıma sunulmuş. Şimdi yine birazcık da bahçemizden gezelim.
En büyük aşkım Atatürk demiştim bir başka videomda, yine söylüyorum. En büyük aşkım Atatürk. Onunla birlikte, onun bastığı yerde, aldığı nefeste bir fotoğrafın yanında olmak bile çok çok mutluluk verici. Atatürk'ün vatanında olmak, Atatürk'ün çocuğu olmak, Atatürkçü bir bayan olmaktan gurur ve şeref duyuyorum. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.